Yüz gençleştirme, cilt yenileme için uygulanan BodyTite ve FaceTite ile ilgili bilgi alabilir miyiz?
Quantum R F dediğimiz bir makine bu esasında. İçerisinde Morpheus sekiz de var ama burada Morpheus'da sadece iğneleri kullanıyoruz. Halk arasında söylediğim gibi altın iğne kullanılıyor. Ama bu BodyTite ya da FaceTite'da burada gördüğünüz gibi bir probumuz var. Bu probda ufak insizyonlarla lokal anestezi altında direkt bu radyo frekans dalgalarını cilt altından veriyoruz. Bu şekilde daha efektif, daha etkili, e, radyo frekans dalgaları vererek kolda, gıdı bölgesinde ya da, e, karında, basenlerde direkt olarak orada hem kısmi yağ yakması elde ediliyor hem de aynı zamanda, e, oradaki bağları sıkılaştırarak germe elde ediliyor. Eğer yağ yoksa hastalarda liposuction yapmak gerekli olmayabiliyor. Çünkü sadece bunu sıkılaştırma için de kullanabiliyorsunuz. Mesela bazı hastalar doğum sonrasında gerçekten yağ yok ama ciddi sarkmalar olabiliyor. Ama tabii kısmi, bakın. Çok bazı hastalar var aşırı derecede deri sarkma, sarkmalı olanlarda tabii bir karın germe yapmak gerekebilir ama minimal olanlarda sadece, e, BodyTite yaparak, hafif kısmi liposuction yaparak hastaları o mütülen ameliyatlardan kurtarabiliyoruz. Tabii hafif olgularda, nasıl diyeyim size, lokal anestezi altında hastada hafif bir doku çıkartmayan, kol germe ihtiyacı olmayan hastalarda çok rahatlıkla bu Quantum R F teknolojisini kullanarak liposuction'la birlikte yağ alıp aynı zamanda sıkılaştırma yapılarak çok daha iyi sonuçlar elde edebiliyoruz. Hem yüz bölgesine hem boyun bölgesinde direkt cilt altından vererek bu hastalarımıza sıkılaştırmalar elde de edebiliyoruz. Ve en güzeli ise hastalar işlemi yaptırdıktan sonra rahatlıkla evine dönebilmektedirler.
Acı duyma duygusu,
Lokal anestezi yapılması zorunlu olan bir işlem. Çok gerekirse hasta birazcık hassasiyeti de varsa, panik atağı varsa da bunlara hafif sedasyon yapabiliyoruz ama lokal anestezi altında olduğu için bu işlem sırasında herhangi bir acı çekmiyor. Şöyle söyleyeyim, bir yüz germe gibi bir ameliyat değil. Hastalarda ufak kesi yapıyoruz ama büyük bir dikiş gerektiren bir işlem değil. Sonuçta şöyle düşünebilirsiniz. Bir kol bölgesine kuantum R F yapıyoruz, yani kol için. Ama aynı anda hastaya liposuction da yapıyoruz. Sonuçta bir ameliyat bu. Ama son lokal anestezinin altında yaptığımız hastalar çok daha rahat evine dönebileceği çok ufak bir kesiyle hastaların sorunlarını çözebiliyoruz. Minimal invazif bir cerrahi demek daha doğru olur. Öyle söyleyeyim.
iyileşme süreci.
Hastalar üç gün içerisinde çok rahat sosyal hayatlarına dönebiliyorlar. Uzun süreli hastalara, e, bir yüz germe yaptığımız zaman yüz maskesi ya da korseler gerek kalmıyor. Lokalize bölgelere liposuction'da yaptığımız için, çok abartılı liposuction'larda yapmadığımız için hastalar çok rahatlıkla sosyal hayatlarına dönebiliyorlar kısa süre içerisinde. Ama üç günlerini isteyeceğim hastalardan.
Este Cerrahi Kliniğinden Operatör Doktor Alp Arslan ile FaceTite ve BodyTite ile ilgili bilgiler aldık. Haftaya yine sizlerle görüşmek üzere.